Arkadaşlar, bugün 3 Haziran 2025, Moldova'dayım. Kişinev'de. Şu an elimde fiş var. Bir tane aldım. Muz, bal ve süt aldım. Umarım görünüyordur. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Süt 10 lei. Bal 44 lei. Muzun kilosu 27 lei ve toplam 11 lei tuttu. 2 adet muz. Şöyle fişim. Arkadaşlar, gıda çok pahalı değil burada bizim ülkemize kıyasla. Çok pahalı değil. Ayrıca kredi kartı geçiyor. Normal Akbank kredi kartımla ödedim. Türkiye'deki kredi kartınızla burada alışveriş yapabilirsiniz. Bakın, Mastercard yazıyor şurada. Kredi kartıyla ödedim. Burada işte kasiyerin ismi, kredi kartı mı, nakit mi hepsi yazıyor.